Cidden mi? Neden benden ilişki tavsiyesi istiyorsun?
Yani ilişki tavsiyesinden çok, karşı cinsten biriyle kavga ettikten sonra aramız nasıl düzeltilir bunu merak ediyorum.
Anladım. O zaman o iş bende. Bu konularda uzmanım diyebilirim.
Ne? Harbi mi?
Şakaydı.
Ha tamam.
Ama bayağı romantik komedi okudum.
Hmm. İyi, yeterince uzmanmışsın işte. Bu arada bunu bir arkadaş için sormuştum.
<laughs> Öyle deyince tam kendin için soruyormuşsun gibi oldu. Tabii başkan senin böyle klişe bir şey demeni beklemem.
<laughs> Tabii beklemezsin değil mi?
O zaman... <laughs> Kaşara baksana sen. Ama bu kadar da olmaz yani ya. O kadar git çocuğu yanında yatsın diye çağır, sonra git ona patla. İnsan azıcık bir dengeli olur. Kesin yanındaki herkes kafayı yiyordur. Romantik komedi karakteri olsa şu düz göğüslü siyah saçlı kız olurdu kesin. En tipik karakter diyorum bak.
Vay be, takır takır konuşmaya başladı. Baştaki haliyle gram alaka yok.
Kafan ne kadar dağınık olursa olsun adamı tutup yatağa çekmek mi şimdi? Kızın aklı fikri fesat olmuş. Hep zaten şu gururlu terbiyeli kızlar bunları yapıyor. İlişki istemiyorum ben diye dolaşıyor ama böyle yakışıklı bir erkek önlerine çıktığı gibi üstüne atlıyorlar. Bak erkekler kurtsa kadınlar yılandır. Önce gidip seni yiyorlar, sonra da gidip kuyruklarından başlayıp kendilerini bitiriyorlar. <laughs> Ya şaka gibiler. Bak kesin o çocuk eve...
Tamam, sakin Ishigami. Yani o çocuk da sonuçta böyle davranmamalıydı. Olayı daha da karıştırmamanın bir yolu olabilirdi. Ama bunu düşünmedi bile. Belki düşünmek bile istemedi.
Yetti lan salak! Birbirinden özür dilemiş işte. Daha uzatmanın ne manası var? Bu kızın problemi ne?
Niye bu kadar yükseldi ki?
Aa, sırf bunu dinlemek bile beni ayar ediyor. İstersen direkt ben onunla konuşayım. Belki fındık kadar beyni anca öyle anlar. Ne? Ne? Onu mu? Böyle şeyler deyip kesin histerik histerik triplere giriyorlardır. Aslında düşününce bir erkeğin kızları anlayabiliyorum demesi aşırı saçma. En iyisi aradan biraz zaman geçmesini beklemek. Eğer yanlış bir şey yapmadıysa zaten özür dilemesine gerek yok.
Yanlış bir şey yaptı mı ki? Yani ilişki tavsiyesinden çok, karşı cinsten biriyle kavga ettikten sonra aramız nasıl düzeltilir bunu merak ediyorum. Nasıl cümle lan bu? Şuraya bir virgül lazım. Hmm. İyi, yeterince uzmanmışsın işte. Boğulacağım ya.